Sen karışma. Beğenmez, öğrenecekler.
Çok çirkin oluyor ya. Sen karışma.
Tamam, kavga etmeyin. İyi, tamam. Nasıl diyorsa öyle yap, sonra sen bildiğin gibi yaparız.
Konuk yıldızlar.
Ne var baba, böyle değil mi? Bu kadar kısa değil, oturunca böyle oluyor.
Lütfen. Rica ediyorum. Rica ediyorum Amira Kireççi, bak seninle bu konuyu tartışmayalım.
Ay
Değil bu şort ya.
bir bağırma. Burada.
Bak dinliyorum.
Ya ne diyor? Dayı ya ne diyor?
Ne diyor?
Sen bana iki kilo verir misin?
Bana bak. Bak bak bana bak.
Sıcakta eşofmanla mı dolanıyor?
İnce giy babam, eskisi gibi değil.
Yok.
Tamam.
Sıcak.
Of ya of of.
Ver şu kumandayı bakayım benim.
Al bakalım dayıcım. Hoş geldin, otur şöyle.
Anne gel buraya. Dur. Dur.
Bağırmayın bir dakika. Ya sıçırtmayın bir dakika.